DAKKIN Dal Öğütme Makineleri güçlü motorları ve bıçakları sayesinde ağaç dallarını organik gübre olarak kullanmanızı sağlar. DRGS 150 modelimiz 15 HP ve 420 cc güçlü bir motora sahiptir. Öğütme haznesi 2 adet 20 santim geniş bıçak ve 6 adet yaprak bıçak ile çift öğütme özelliğine sahiptir. 12,5 santim çapa kadar olan dallarınızı zorlanmadan öğütebilirsiniz. Tehlike anında emniyet kolu ile makineyi kolayca durdurabilirsiniz. Bu modelimiz kolay taşınabilir ve Avrupa standartlarına uygun araç arkası çeki demirlerine göre tasarlanmıştır. DRGS 65S modelimiz 7 HP ve 212 cc güçlü motora sahiptir. Öğütme haznesi 2 adet 10 santim bıçağa sahiptir. 5 santim çapa kadar olan dallarınızı zorlanmadan öğütebilirsiniz. Tehlike anında emniyet butonu ile makineyi kolayca durdurabilirsiniz. Bu modelimizin ağırlığı 85 kilogram ve 2 adet taşıma tekeri ile kolayca taşınabilmektedir.